Hazreti Musa'nın kabrine gidildi. Orada da namaz kıldıktan sonra Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Beytül Makdis'e varılmıştı. Ağlama duvarı olarak bilinen ama aslında Burak duvarı olan yere Burak'ı bağladı aleyhissalatü vesselam. Bağlandığı halkalar hala oradadır. Ama bugün Kudüs mahzun. Orada çocuklar, kadınlar, ihtiyarlar, kısacası masum insanlar katledilmekte. Ey Rabbimiz, oradaki masumlara yardım eyle. Mücahitlere güç kuvvet nasip eyle. Alem İslam'a birlik beraberlik nasip eyle. Efendimiz güney duvarı boyunca yürüdü. Bugünkü Kıble Camisi'nin altında bulunan Kadim Mescid denilen yere geldi. Uçurum gibi olan o bölgede bir rampa vardı. Krallar o rampadan avluya çıkarlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu rampadan avluya çıktı. Burada tam yüz yirmi dört bin peygambere imam olarak iki rekat namaz kıldırdı. Düşünün nasıl bir tabloydu. Tüm peygamberler burada. Hazreti Yusuf, Hazreti Adem, Hazreti Süleyman, Hazreti Nuh hepsi saf saf dizilmişti. Efendimizin arkasında namaza duruyorlar. Bir zikir halkasının serzakiriydi. O La ilahe illallah demiş, tüm asırlardaki nebiler o sada, o ses ile zikre başlamışlar ve ilan etmişlerdi insanlığa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukaddes kayaya çıkıp kayanın içindeki mağarada ulul azım olan peygamberlere iki rekat namaz kıldırmıştı. Tabii o zaman ne kıble mescidi vardı ne de mukaddes kayanın şimdi üzerinde bulunan altın kubbe, yani Kubbe-i Sahra yoktu o zaman. Bu mağara Kabe'den önce kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın kalbi mührüydü. Mukaddes kayanın üzerindeyken Cebrail aleyhisselam elinde bir tepsiyle geldi. Tepside bir tasta şarap, bir tasta süt vardı. Hangisini seçmek istersen seçebilirsin denildi. Efendimiz aleyhisselatü vesselam sütü alıp içti. Eğer sen şarabı seçmiş olsaydın senden sonra ümmetin azacaktı, sapkınlığa düşecekti. Sütü tercih etmekle sen fıtrata yöneldin, ümmetin de fıtrata yönelttin ey Nebi denildi.
Şarapsa size haram kılınmıştı. Öyle denildikten sonra bugün altın kubbeli mescidin yanındaki kubbet-i silsilenin olduğu yerde bir grup cennet hurisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı karşıladılar. Cennete davet ettiler. Mukaddes kayadan Refref ismi denilen döşek tarzında bir cennet bineğiyle Efendimiz göğe yükselmeye başladı. Göğe yükseldiği yerde peygamberlere namaz kıldırdığı yerden bugün küçük bir kubbe de vardır orada alamet olarak. Kudüs'e gittiğinde orada namaz kılarak siz de semaya manen yükselebilirsiniz. Rabbim orada namaz kılmaya cümlemizi nasip eylesin. Bu yüzden gök kapılarının en çok açıldığı beşerin semaya ve semanın ise Rabbine en yakın olduğu yerlerden birisi Mescid-i Aksa'dır. Bu yüzden orada kılınan bir rekat namaz beş yüz namaz sevabı vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç mescid için ancak oraya gidilir ziyaret maksadıyla. Bir, Kabe-i Muazzama, iki, Mescid-i Nebevi, üç, Mescid-i Aksa. Ama bugün Mescid-i Aksa mahzun. Rabbim oranın hürriyetine kavuşmayı bizlere de göstersin inşallah. Cennetin kapısına geldiklerinde cennetin bekçisi Rıdvan ile selamlaştılar. Efendimiz o kadar güzellikler gördü ki hayran kaldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle o kadar güzeldi ki benzeri ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de insan kalbine onun hayali düşmüştü. Yani cennet adına ne hayal ediyorsak o cennet değil. Efendimiz'e denildi ki, ya Resulallah, ümmetinden yetmiş bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecek. Kim bu kişiler? Bir, kin tutmayanlar. İki, büyüden uzak duranlar. Üç, tevekkül ehli kimselerdir. Rabbim bunlardan eyle inşallah. Efendimiz baktı ki cennet ehlinin çoğu fakirlerdir. Cennet ortasında bir taraftan bal, bir taraftan süt akan, asla ikisi birbirine karışmayan bir nehir vardı. İçindeki taşlar cevahir, balçığı amber, otları safrandı.
Etrafına sayısız yıldızlar kadar çok olan gümüş bardaklar konulmuştu. Çevresinde deve boynu gibi boyunları olan bakmaya doyulmaz güzellikte kuşlar vardı. Irmağın kenarında inci ve yakuttan çadırlar vardı. İçindeki huriler de vardı. Yüzleri güneş gibi parlıyordu. Bu hurilerin saçının bir teli dünyaya düşse güneşten daha çok parlar ve insanlar onun güzelliğinden ötürü birbirleriyle savaşırlardı adeta. Böyle bir güzellikten bahsediyoruz. Hafsalarımız aklımız almıyor. Hurilerin şöyle dediklerini duydu Efendimiz. Biz her zaman sevinçli ve neşeliyiz. Biz gençleriz, hiç yaşlanmayız. Biz iyi huyluyuz, hiç kızmayız ve böylece hiç ölmeyiz diyorlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle teklif etti Efendimiz'e Rabbimiz. Kulum istersen imtihan ve sıkıntılar burada bitsin. Cennete daim olarak kal. Peygamber Efendimiz ümmetim dedi. Doğduğunda da Taif'te de ümmetim demişti. Efendimiz mahşerde de ümmetim diyecek. Rabbim o ümmeti olabilmeyi cümlemize nasip etsin. Cennetten çıktılar. Bu sefer yol cehennemi gösterecektir Rabbimiz. Buyur kardeşim.